Sizlerle birlikte ilk script dersimizi yapacağız. Şimdi ilk önce şuradan create'e gelelim. Hadi yüklen. Sonra şurada da Trail Pad diye bir yer yapmıştım. Zaten onun kodunu göstereceğim şimdi. Yeni bir şey yapalım, bir şey işte anladınız. Heh, şimdi şöyle ignore, istediğiniz şeyi seçebilirsiniz. Bir de ignore diyecektim. Enginar <laughs> dedim gibi oldu da boş verin. Neyse, istediğiniz yeri seçin. Ben hep klasik base place seçiyorum. Şimdi burada output'unuz açık olsun ki hataları görebilirsiniz. Output buradan View'e gelip buradan output'u açabilirsiniz. Böyle bir şey gelecek. Şimdi ben bunu asla hataları da göreyim ya. Boş ver, boş ver. Şimdi şuraya bir tane direkt şuradan part koyalım. Nerede? Ha, şuraya. Bunu istediğiniz gibi şekillendirebilirsiniz. Ben direkt şey yapmak için şöyle şuna şimdi part'ı koyduk buraya. Şuraya tıklayınca part geliyor buraya. Şimdi part'ta burada bir artı işareti olacak. Ona tıklıyorsunuz. Şurada script olacak. Script'i ekliyorsunuz. Şimdi şu hello world'ü silelim. Heh, şimdi karşımıza böyle bir yer geliyor. Şimdi script nokta parent nokta taşı tamam. Şimdi bunu yazdık. Sonra iki nokta üst üste connect function şöyle şey ekliyoruz. İşte parantez ekliyoruz. Şöyle buraya hit. Tamam. Şimdi bir aşağı iniyoruz. Sonra da sonra da sonra da, pardon arkadaşlar, yanlış gösterdim. <laughs> Hepsini silin. Şu end'i de. Heh, buraya function yazacağız. Function, sonra buraya, dur pardon. On touched touch yazıyoruz. Sonra buraya şey koyuyoruz. Ve hit. On hit miydi? On hit galiba. Boş ver boş ver, o hit'ti. Şimdi buraya şey yazıyoruz. Şimdi buraya script nokta parent nokta brick color eşittir Brick color nokta, buraya istediğiniz şey yazabilirsiniz. Mesela black, blue ya da red gibi. Ben random seçeceğim. Çünkü burada şey yapacaktım. Disco şeydi işte. Alırız. Şimdi buradan end'den end şeyine geliyorum. İki tane şey aşağı iniyoruz. İki kere enter'a basıp iki işte şey aşağı iniyorsunuz. Veya script nokta parent nokta touched nokta değil, iki nokta üst üste connect function, buraya, pardon, connect function değil, buraya on touch yazıyoruz. Şöyle, ha, doğru, kapandı. Tamam. Ah, oldu. Ha, tamam. On touched yazıyoruz ve oluyor. Bu parça herhangi bir şey değdiğinde renk değiştirecek. Rastgele bir şekilde renk değiştirecek. Mesela hatta şu şey yapalım. Base plate'e değdiğinde renk değiştirdi görün. Pardon, yanlış <laughs> yaptım. Şimdi biraz daha yukarı, hem karaktere de aslında amacı karaktere değdiğinde şey olursa biraz yüksek alayım ki base plate'e değdiğinde renk değiştirdiğini görebilirim. Base plate'e değdiğinde evet renk değişiyor ya da biz değdiğimizde renk değişiyor. Ve ben de bununla bir oyun yaptım. Siz de böyle yapabilirsiniz. Şöyle yapabilirsiniz. Göstereyim size. Bu parçayı böyle bir blok halinde getirip istediğiniz gibi ayarlayıp bunu böyle CTRL şuradan CTRL D yapıp sonra bunu yana alıp sonra bunu kolizyonunu açıp böyle yapabilirsiniz. Sonra da bunları gruplayıp CTRL D yapıp, pardon yanlış yaptım da aslında böyle de yapabilirsiniz. Ama böyle sonra da bunları gruplayıp iyice böyle yapa yapa bir şey yapabilirsiniz. Ben de böyle bir şey yaptım. Hatta göstereyim şöyle. Kapatıyorum. No, şöyle. İşte burada trail path zaten video başında göstermiştim. Şimdi şunu edit diyelim. Hadi. Hadi yüklensin.
Heh. Hadi yükleniyor, yükleniyor. Yükleniyor. Hadi, hadi. Hadi. Arkadaşlar pardon, yanlış yere girdim. Çünkü Roblox Studio'da direkt çöküyor. Direkt oyunu şeyden gireceğiz. Ben gireyim. Niye oldu şimdi ya? Roblox Studio çöktü kapatma tuşuna basınca. Şimdi 2 saat ben bekleyecek miyim? Arkadaşlar Alt F4 çekmeyi bile deniyorum şu anda. Hatta basayım. Ve hiçbir şey olmuyor. Roblox Studio çöktü. Gitti. Gitti Roblox Studio. Arkadaşlar sonunda basabildim şu yukarıdaki kapatma tuşuna. Ha, şimdi ben şuradan şey gireceğim. Ben oyuna gireyim. Heh, evet arkadaşlar, şimdi girdim. Böyle bir oyun yapmıştım. Adı Trail Pad. Zaten görmüşsünüz orada. Ve iz bırakıyor. Trail bırakıyor burada. İşte böyle bir şey yaptım o şeylerle. Böyle üstüne geçtikçe rengi değişiyor şey. Her türlü. Aslında bunu yanlışlıkla bir bug oldu. <laughs> Oyunda yanlışlıkla bir bug oldu. Ben de bundan bir fikir çıkardım. Böyle bir oyun yaptım. Hatta şuraya kare çizeyim. Ah, disco yeri. Evet, dur, 1, 2, 3, 4, 5. Aa, zaten burada bir kare varmıştı da. Bunun tamamını çizdim. Neyse. İşte böyle. Aslında ben böyle bir disco yeri yapacaktım. Biraz daha büyük yapayım dedim. Çizim yeri yaptım. Çünkü ankorlamak zorunda kaldım. Ankorlamak zorunda kaldığım için de böyle bir şey olmak zorunda oldu. Neyse. İşte. Evet, bugünün ilk script dersi videomuz bu kadar. <laughs> Bir sonraki bölümde görüşürüz. Bye.